Aha! Koyu Bilal.
Aa! Ne? Şuküfe!
Ne haber lan? Ne yapıyorsun? İyi misin? Müfit, senden ne haber? Suskun musun hala? Ha.
Ah, ben de iyiyim. Ne olsun işte. Mal varlığım yerinde eskisi gibi zenginim. Mal varlığım kendi varlığımla paralel.
Sen bana mı yazıyorsun Bilal? Oğlum evliyim ben, evli evli. Tersim artık daha ters.
Ben bu aralar mahalleden bir kıza vurgunum. Şimdilik ona karşı durgunum ama hiç belli olmaz. Yakında böyle serseri mayın gibi sağa sola çarpar dururum. Bilemiyorum yani. Bileklerimden, ağ ağzımdan laf çıkacak. Hay Allah! Şuküfe. Sen benim içimi çürüttün. Uzun süre atamadım seni içimden. Neredeyse kendimi atacaktım.
Gerçi senin sevginin alameti belli olmaz Bilal. Ama ne yaptıysan sevdiğin için yaptın. İçeride de yattın, mahalleyi de yaktın.
Bir kelime bir işlemdi aramızdakiler seninle. Bir kelime. Sevmiyorum. Bir işlem, gidiyorum.
Hi everybody.
Hi everybody. <laughs> Şşt, kalk masamda kalk. Kalk seni aforoz ediyorum hadi. Bakma öyle ters ters. Bakma öyle ters ters. Vallahi gece gelir korkuturum adamı ha. Topuz. Yürü. Yürü. Aç aç. Ya paşam gelsene bir masama otursana ya, bir çayımı iç kurban olayım. Ha? Ya biliyorum geçmişte kaçırmışlığım var seni ama şimdi anlıyorum ki çok iyi bir dostluğu kaçırmışım ben. Gel oğlum gel, öyle seyrek davranışlarımız geçmişte kaldı. <laughs>
Bilal, daha dün bahis oynuyordun diye iftira attın bana.
e, e dündü o. Yani o da geçmiş. Dünle beraber gitti cancağızım. Şimdi yeni kumarlar oynamak lazım. Gel oğlum gel, öyle kasabalı kasabalı durma, gel otur.
Ben kumara tövbeliyim Bilal.
Bak Elmalım. Gladyatörün tövbesi arenaya kadar, kaptanın tövbesi marinaya kadar. Ha? Hadi çeşitleri çoğalttırtma bana. Hadi şurada bir el oyunu oynayacağız. Hadi yoksa geçmez zaman. Gel hadi.
Kes. Hoppa! Hadi bakalım indirin kağıtları. İndir, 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 indir. İndir. Ne oldu lan? Yandınız mı? Yandın mı? Yandınız mı? Yandın mı sen de Aytaç? He? Yine mi kaybettin Aytaç? <laughs> Aytaç diz. Şu kartları da diz bakayım, hadi sıra sende.
Ne oluyor lan burada? Senin içinde biriktiririm koyu kumbara. Oğlum ben senin ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Bak Aytaç'a kumar oynatma. Vallahi sana şans öpücüğü veririm bak.
Benim masamdaki oyunu bozacak kişiyi ben de masama çıkartıp oynatırım. Senin masan mı iyi oğlum? Allah Allah. Düzgünü bırak git burada, yoksa bak seni asgari ücretle namıma çalıştırırım burada.
Bırakmam. Senin o namını da alır, koşu bandında yürütürüm. Yağlı Bilal. Aytaç terk yiyor. Oğlum terk yiyor. Kalk lan terbiyesiz. Şuküfe seni bekliyor.
Bak bak.
Ne var?
Onu senin yanına koydum. Ama bu durumu senin yerine koyar mıyım bilmem. Var mı lan öyle alt tabandan cızırdamak ha? Bandrolsüz. Hasta mısın lan? Ha? İndir bunu.
Hadi, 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 hadi. Ne demişler? Bazen insanın elinde değildir kokmak. Kimine deodorant verirsin, kimine tokmak.
Ha, duydun mu?
Hanım tokmak dedi. Görüşeceğiz seninle. Görüşeceğiz. Planlarım döner tepikledi Lala. Eğer ki Zeynep göz göre göre elimden kayarsa... Ben de bu mahalleye kayak tesisi kurar kayarım ulan. Ne demek ne yapacağız oğlum? Ben nereden bileyim? Allah Allah! Yakışıklı olan benim burada, beyinde sen olsan. Anam. Anam. A, a, anam bir kafam tepikledi. Anam. Buldum Lala. Oğlum bana bak. Bu Aytaç'ın kumar hastalığını böyle dürterek nüksettirmemiz imkansız. Dürtmeyeceğiz. Saplayacağız. Bu Aytaç'ı biz kumarhaneye götüreceğiz. Ha? Ama bir dakika. Olmaz ki, ben İstanbul'da hiçbir kumarhaneye giremem ki. Hepsine borç taktım. Açılış Tabii oğlum ya, tabii ki. Biz açacağız kumarhaneyi, evet. Ama nerede? Ah, ah, ah. Onu da ben buldum. Onu da ben buldum. Bizim beyaz eşya deposunda açacağız. Çok güzel. Böyle güzel şekilli bir tarzı da olur. Yürü gidelim. Yürü gidelim Allah'ım, yürü gidelim. Bulduk, çok güzel, yürü.